Selamünaleyküm, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bakalım buyurun. Kabak böreği rendeleyip dolaba koyduk böyle. Dolaptan çıktı bu şimdi. Böyle hazır yufka aldık pazardan. Böyle çok buzu çözülmedi, sulanmadı yani. Böyle bunu yapalım. Bavulu koyalım. Bakalım nasıl olacak. Bir yol denedim, iyi oldu. Böyle üstüne de şeker serpiyoruz, tat dökmüyoruz. Yiyesiz gelirse sizi affınıza sığınırım. Kusura bakmayın. Allah razı olsun. Bir abone oluverseniz çok teşekkür ederim. Böyle bunu yapıyoruz. Her zaman böyle yaparım ben. Bize afiyet olsun. Size hoşça kalın. Dostça kalın.
Köpeğin ipi koptu.